Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Huggy Wuggy park, park, parkuru oynayacağız. Yanımda Utku ve Kerimcan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aa benimki baga girdi.
Hoş bulduk.
Aa.
Utku geriye takla attı arkadaşlar. Başlayalım biz.
Öldüm ya.
Arkadaşlar buraya hiç zıplamaya gerek yok. Yürüyerek geçiliyor burası.
Beyler beni bekleyin ya.
Uaa, Kerimcan düşeceksin.
Öldüm.
Düşsene. Düşsene lan.
Beko hayır. Beko konuşma yasak mı?
Hayır Kerim düş. Kerim nasıl önüme geçiyorsun?
Oğlum parkur yapıyoruz bir yandan Huggy Wuggy var. <laughs>
Hop evet.
Huggy Wuggy park, par, parkuruna girelim dedim.
En pro benim.
Bu arada Utku ve Kerimcan'la uzun zamandır video çekmiyorduk. Bir çekelim dedik.
Beko hadi şansını kullan.
Kerim ben bak benim duygum bunu seçiyor.
Oğlum
Lan yanlışmış.
Beko sana bir şey söyleyeyim, en kolay yerde ölüyorum. En zorlarda çok rahat geçiyorum. Siz geçin, ben en kolaylarda ölüyorum. Beko şu parkur nasıl? Şu an bir, birisi doğru birisi yanlış, hangisi?
İlk önce şeyden gir. Sarıdan gir. Sonra buna gir. Sonra buna gir.
E tamam.
Sonra kırmızı gir.
Ama geçtik.
Kerimcan'ın babişi çağırdı.
Hayır düşmek istemiyorum. Geçtim Beko çünkü. Zıpla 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 zıpla.
Allah! Düştüm.
Beko.
He.
Ee, ne diyecektim he? Şey ee, ben iki dakikaya geliyorum.
Evet arkadaşlar, Kerimcan'ın bitmez işleri. Gizli işler peşinde.
Ya hayır ya. E, önemli bir iş yapacağım, biraz uzun sürer.
Evet kesin anladım arkadaşlar. Siz boş verin, bunun işini ben anladım.
Beko bak ben buradayım, görüyor musun? <laughs>
Aa, gördüm. Bu ne lan? Aa ne güzel. Anam.
Oo, ben oturdum. <laughs>
Oturdum.
Düşme.
Oturdum deyince yanlış şeyler anlaşılıyor ama demeyin beyler.
Beko baksana, görünmez araba sürüyorum.
Oha.
<laughs> Bu parkur da çok kolay.
Bence Utku sen bence görünmez araba sürmüyorsun.
Zor zor olsa da.
Araba sürdüğünü hayal kuruyorsun bence.
<laughs>
Bu ne lan, bu bir geri mi atıyor? Yo. Orada hangi değişik öldü? Lan Utku zıplarken senin elini görüyorum. Karakterin elini.
Ama bu çok kolay olmamış mı?
Kolay olması daha iyi, beleşçi.
Ama adam direkt yol veriyor. Dur Beko ben biliyorum hangisi. Ya.
Beko nasıl tutturuyorsun helal. Ya Beko! Senin yürüdüğün yere zıpladı.
Ben karizmatik bir çocuk olarak hepsini biliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar parkur kolaymış lan.
Ya.
Fazla kolaymış.
Ya abiciğim ya adam yüzünden ya. Ay şansımı tüküreyim ya.
Utku, Utku delirdi. Kerimcan da hala gelmedi. Kerimcan gizli işler peşinde.
Bak bu, bu çocuk bana burada troll hazırlıyor ha. Bak çocuk oh oh kabuk olsun.
Gördüm seni. Evet arkadaşlar, Kerimcan değişiyor burada. Benimcan iki yüz bir. Evet. Kaydıraktan kayıyoruz. on yaş ay altı yaşıma geri döndüm.
Ana ana Gemocana bak.
Lan. Kaydıraktan kay.
Oh oha oha tam isabet ok gibi yapıştım suratına.
Kerimcan basıldı arkadaşlar.
Abi önümü görmedim. O kadar bot oynuyorum ki ya.
Evet arkadaşlar, Utku kör olduğu için buraya gel. Evet arkadaşlar, burası bebek işi olduğu için ben hemen geçiyorum.
Tıt tıt tıt.
Tutku Bey nerede? Tutku Bey. Evet arkadaşlar, yarışma.
Kafayı
Yarışmacımız Yaşar. Yaşar yürüyor. Yürüyor. Ölmedi. Bas. Geliyor, kaç.
ya işte ya.
Bu, bu ne oğlum, nasıl?
<laughs> Hem zıplıyoruz hem gidiyoruz ya.
Ay düşüyordum. Bas. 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 Koş.
Şu anda kendime tokat atasım geldi Beko.
Utku ölmek istiyor.
Buna join the group for free. Gruba katılırsak bilmem ne diyor. Free diyor. Bedava bir şey diyor.
Lan zıplamaya basmayı unuttum. Ben de geçtim sanıyorum.
Ana Beko gruba katılırsak ekstra bedava hız veriyormuş.
Boş ver. Utku bekle lan.
Bak join the group for free walk speed. Walk speed.
Utku Türkçeni var ya. Var ya var ya.
Walk speed.
Beyler geldim. <laughs>
Kerimcan üç saat sonra geldi.
Yani Kemo biraz uzun sürer dedin yani ne kadar sürdü?
Evet arkadaşlar, Kerimcan üç saat sonra geldi.
Hala parkurda mısınız ya?
Biz parkuru bitirdik, bitireceğiz.
Yok be arkadaşlar, bunlar beni beklememiş.
He, iki saat seni mi bekleyeceğiz? Yok ya.
Bekleseydik üç buçuk saat oluyordu.
Aynen. <laughs>
Abi sen burayı nasıl yaptın? Oha kıza bak bina.
Çekil bakayım. Profesyonel olduğum yer lan. Lan. Hangi renk söyle.
<laughs> Ama ben Beko'yu ne ara geçtim? <laughs> Beko'yu geçmişim.
Geçtim geçtim. Şey bana gösterdi.
Aa.
İsmini unuttum bu kız.
Ne?
dokuz bin I Q ya. Ya da sıfır I Q bilmiyorum.
Lan.
Ya da ben sıfır.
Bak bak önümü kesiyor. Berkay baba fu, fu
Bir tane çocuk var. Allah'ım yarabbim benim de sinir etti var ya. Sonra da geçtim ya.
Berkay baba bu fakeleri yer mi? Yemez. Aa Tutku düştü lan gözümün önünde.
Beyler siz neredesiniz ya?
Vallahi birazdan kendimi döveceğim ha.
Bulamadım sizi.
Aha.
Beyler sizi vallahi billahi bulamadım.
Tutku geçildi. Arkamda.
Senin kafanın üstünden geçtik değil mi Beko?
Aynen. Lan! Ya!
Ben de düştüm.
Bu da lan.
Aa Beko'yu gördüm.
Doğsun.
Oğlum ben size yetişemem. Gördüm sizi.
Ama yavaş olmak lazım. O ya Beko ne yaptın ya?
Aga.
Ne yok bu şey olmuyor.
Video bitti aga be.
Aa Kerimcan mıydı lan düşen? İki kişi düştü. Aha.
Beyler ben kafayı yemek üzereyim nedense.
Arkadaşlar bitirdim. Bitirdim.
Asi.
Aa Utku.
Beko yanına geliyorum bekle.
Aga be.
Ama bitirmemişim lan.
Kemo sen, sen Kemo sen yoksun ya vi, videoyu kapatacağız bile biz. <laughs>
Neyse boş ver.
Evet arkadaşlar bitti. İki tane adam hoş geldin Berkay diyor. Bu ne? Aha. Rainbow.
Beko geliyor merdivenden çıkınca geliyor.
Oo. En sevdiğim şey.
Ana ben de bitirdim.
Oh, oh en sevdiğim şey. Bütün hepsini giy. Bütün hepsini giy. Oh. Oh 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 oh. Giy giy.
Oo Beko baksana. <laughs>
Giy giy giy. Hepsini giy. Hepsini giy.
Oo, oo kılıçlara bak. Giy lan şu kılıç. Giy lan.
Sen benim tipimi gördün mü? Hayırdır kardeşim sen?
<laughs> Erkek ya.
Evet arkadaşlar speed yüz yapacağız ve gebereceğiz şimdi.
Ne?
Aa. Utku salla beni, Utku salla beni. Yuppi.
Oo Beko baksana bu ne? Frepat.
Bu ne lan? O uçuyor.
Ana.
Uy, oha altıma baloncuk koyuyor.
Uçabiliyorum.
Utku.
Beko ya yüzünde koşuyorum.
O ne lan?
Nasıl?
Ama yanına geleyim mi? Ben havada yürüyebiliyorum.
Onu ben de yapabilirim.
<laughs> Allah.
Altına şey koyuyorsun değil mi? Görünmüyor. Biliyor musun lan?
Fire patch diye bir şey var. Ona bas, ekrana dokunup yürü.
Nasıl lan? Nereden alıyorsun onu? Ama bunu...
Şuradan kaydıraktan da geçeyim. Hoppa.
Oha sen daha kaydıraklı bölümüsün. Kaydırak neredeydi bakayım?
Kemo ben senin yanına geleceğim de neredesin sen?
Kaydırak neredeydi? Ben de onu unuttum. Aa buldum.
Anne Beko nerede Kemo?
Aha Kerim. Kerim ne yapıyorsun? Yukarı bak. Ananı düştüm.
Beko sen nasıl uçabiliyorsun?
Hayır uçabil düştüm Kerim, düştüm zaten.
Yok lan. Kimse yok arkadaşlar. Görünmez adamlar.
Ay Kemo neredesin?
Kaydıran oradayım.
Kaydırak ne?
Hı. Stage gözü. Stage yirmi altıdayım. yirmi altıncı stage. Aga be, bensiz video bitti.
Yo video bitmedi, devam ediyor. Seni trolleyeceğim. Kerim nasıl düşmeyi başardın?
Beko nerede şu yerim döveceğim ha.
Risk alayım.
Ben buldum. Kerim bak yana baksana, yana Kerim bak yana bak Kerim.
Evet aga ben şu anda... Oha o ne lan? Tövbe bismillah, hilesi açtın.
Lan öldüm lan, nasıl?
Evet. Neyse ölsün o.
Beko, Kemo nerede?
Lan hani Huggy Wuggy resmi var ya, Huggy Wuggy resmi.
Beko benim bir hilem var, onu kullan.
Onun arkasında kaydırak var.
Çok yanlış gidiyorum.
Öyle canlıya benzeyen Huggy Wuggy mi havada uçan?
Evet.
Ben orayı geçtim bile çoktan. Parkur da çok basit.
Ha.
Evet tamam gördüm Kemo, geliyorum.
Çın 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 çın. Ver müziği be. Çın çın çın. Çın çın çın. Çın çın.
Bak beni görüyor mu, havada yürüyor.
Aa, Utku, Utku'yu gördüm ben.
Yok göremedim.
Kerim yana bak.
Ben.
Kemo yana bak yana.
Kerim basıldı.
Ya bir kafasına gelirse şaşmayayım.
Evet arkadaşlar, Utku da konuşuyor.
Allah Allah. Ama ben ne şekil oldum.
Kardeşim helikopter.
Beko ya.
Ya Beko sen nasıl uçuyorsun?
Bak ben Süpermen'im.
Beko nasıl uçuyorsun söyle bir.
Ya hani hani orada böyle şeyler vardı ya. Şeyler ne ne kadar güzel Türkçeliyim. E peki sen nasıl uçuyorsun? Ayıptır sorması.
Ben altta Frepex diye bir şey var ya orada.
Hani bitti bitirdi.
Hemen uçmuyorum ki. A- altından duvar oluşturuyor.
He ben de altından blok oluşturuyorum işte. Yuvarlak bir şey oluşturuyorum. Cristiano Ronaldo.
Beyler ge- geldim ama sizi göremedim.
Ama baksana bak üstündeyim senin duvar koydum.
Kerim bak. Yanındayım Kerim. Kerim arkandayım.
Kaç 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 canavarlardan kaçmam lazım. Bunlar hile açmış.
Aa, hileyiz biz bak uça uça önüne geçeriz.
Hemen kaçayım ben şunlardan. Bunlar beni yakalayamaz.
Aman abi.
Hayır, yakalayamayacaksınız beni. <laughs> Havada birisi mi var lan?
Ben.
Allah.
Ama bak ben de duvar koyuyorum üstünden.
O görünmüyor Utku, o gör o görünmüyor.
Görünüyor mu?
Evet. Benim şu an koyduk.
Ben de görünüyor.
Hayır sen kendin koyuyorsun görünüyor ama diğerlerinde görünmüyor. Şu an ben de sen havada uçuyorsun.
Anne ben de havada uçuyorum.
Beyler size bir şeyler olmuş ya.
Demek, demek ki Beko sen de mi benim kullandığımdan koyuyorsun?
Lan what?
Hayır.
Beko niye önüme geçti?
Sen sen kare ay dikdör, dikdörtgen koyuyorsun ya dikdörtgen.
Tövbe bismillah, Beko hile.
Kemal abi.
Utku bu sen değilsin.
Neyse arkadaşlar videomuzu burada kapatalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.